Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Köyde Yaşam kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimiz, bugünkü videomuzda tabii ki olmazsa olmazımız e, her yıl topladığımız gibi e, sıkmalık zeytinimizi toplayacağız. Tabii ki bu arada zeytinimizi toplamaya başladık. Biz o arada e, şeye gitmiştik. Yakacağımızı topladık. Kışlık yakacağımızı topladık. Şimdi sizlere gösteririz. E, oradan sizlere zeytin toplama işlemimizi göstereceğiz. İnşallah kısmet olursa da e, sıkma fabrikasından da izin alıp sizlere sıkmasını göstermeye niyetimiz var. İnşallah gösteririz. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Tabii ki iş yoğunluğundan dolayı dediğimiz gibi videolarımızı seyrek seyrek atıyoruz. Şöyle anam zaten yapamaz. Yaşı maşallah seksen rahat var. Ne yapıyorsun anne? Bak toplamıyor zeytin. Toplayamaz abi anam. seksen yaşında artık. Gelinler topluyor, gençler topluyor biz. Gerçi babam da topluyor bizden. Şöyle tavara doğru gidelim yavaş yavaş. Bak kedi kaçtı. Ya burada baksana tavuk kaçmış. Şurada şey var. beş altı çuval var. Evet şöyle. Şöyle sıkmalık içinde yeşil de var. Daha önceki videomuzda zaten yeşil toplamıştık. Sofralık, bu da sıkmalık zeytinyağımızı inşallah kışlığımız çıkar. Şöyle tavuklara doğru geçelim. Biraz yem verip gidelim öyle. Gel. Bak orta içine artık var. Gel gel gel. Bak aç değil ha. Ha doymuş hayvan. Tavuk orası.
O içeri yerler.
Ha, yesinler. Sabah erken verdim ya ben, doymuşlar. Ha şunları yesinler yine. Tabii bunun içindeki şöyle buğdayla karışık. Bak buğday var içinde, görüyor musun? Aralarında buğday da var. Buğdayla karışık. Aslında bunu çeksemiz daha iyiydi. İnşallah bir çuval var, onu belki çekeriz gelenler için. Çektiğimiz zaman daha iyi midelerine şey yapmazlar, oturmaz. Bak buğdayla mısır karışık. Görüyor musun Samet? Şöyle yesinler. Ben sabah verdim diye bak yemiyorlar.
Biberimiz artık son aşamasında bak. Yine vermiş ama. Son toplamamızı artık çekeriz bunların yerine. İnşallah kısmet olursa maydanoz, tere, nane. Daha önce yine ekmiştim, orada maydanoz var. Ekeriz yerlerini. Şöyle topladığımız odunlara dolu geçelim Samet. Bak kediye bak. <laughs> Yavru kedi var burada. Bak burada da zeytin var ha bunun içinde. Bunun içinde zeytin var ama az. Fazla yok. Zaten. Şöyle arkadaşlar, biz yakacak toplamaya gittiğimizde tabii ki ee, diğer ailemiz, Hatice Hanım olsun, gençlerimiz, çocuklarımız olsun, bunlar zeytin toplamaya geçtiler. Şöyle zaten yakacağımız e, normal yakacak değil. Bu kayısı ve nektari ağacın kökleri. Bunun odunu daha güzel. Mesela tandıra şöyle bir kucak attığın zaman yakacağın üç dört kucağına bedel. Sırf kök. Görüyor musun odunu? Tabii bunları da inşallah bize bu hemen iki sene yetmez mi Samet? İki üç yeter bence bu.
Yeter.
Ben topladık, üzerinde kapattım ben çadırına şöyle ama ben bir çadır daha alıp üzerine kapatacağım. Şöyle yanından göster Samet. Tavsiyeyle. Çadır işte aslında kısa kaldı. Bir parça daha alırsam üzerine komple kapatırım. Şuradan korumuş olur böyle. Dur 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 dur. Dur. İnsan ister istemez zaten kırılıyor dallarıyla kırılıyor. Küçük bunlar ya.
Şöyle böyle.
Aa. Doldu, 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 doldu. Daha Karışmam amcanın
Hacı. Nasıl bu da? Zeytin bir tane.
Nani?
Nerede bu? Bakın.
Evet arkadaşlar.
Evlat.
Hey.
Topladın mı sen?
Evet arkadaşlar.
Topluyorum. Topladın mı?
Evet arkadaşlar.
Ha nerede?
Arkadaşlar.
Nerede?
Aa.
Kovası nerede buranın?
Hayır. Babam.
Hani kovası?
Benim babam
Aha aha.
Valla kalsın kalsın bırak dursun kendi.
öldü. Daha doldura.
Doldursun biraz daha dursun bekle.
Doldura. Daha doldura kar olsun. Ağır onu. Nereden kalkıyorlar?
Şöyle.
Gel bak şurada çok var. Ecin ya gel şuraya.
Bereketli zeytin.
Baba.
Gel gel.
Burada bak.
Yok gel ya. Orada Ebrar onları
Geçen seneye göre iyi değil mi?
Geçen seneye göre iyi, bu sene
alma. Ebrar onları alma.
beşte bir, altıda bir, Allah bin bereket.
Onları Ha, ha.
Evlerin zeytinyağı çıkar.
Ebrar onları alma.
Kaç ağacın var hacı?
Dede. Dede. Bak ben doldurdum.
yetmiş beş ağacım var. Ulan hay Allah'ını seveyim sen ulan.
Yalan.
Lan.
Daha dersin buna kola vermiyorsunuz lan.
Lan helal toplayın lan.
Bak lan.
Yalan hey ya. Önce telefonla oynuyor.
Ya. Daha vermiyorsunuz.
Yalan.
E dede daha yeni telefondan
Bana.
Lan çalışsana.
oynuyordu.
He.
Ama doldurun gelin.
Bana ne?
Annesinin satılığı.
He.
Annesi annesi doldurun işte.
E, ne yapak annesinin satılığı?
Hı hı.
Getirik bize.
Yok annesi toplayıyor.
İşte annesi toplayıp getirik bize gösteriyor.
Bana ne?
Yedicim sakız getireceğim size.
Ebrar gel. Gel topla. Oradan toplama Ebrar.
Ben, ben
Toplayayım. Ben dede ben tek topladım ama.
Haydi. Vallahi bu da satılı doldurun.
Ya yalan söylüyor, ben de topladım.
Ha ikiniz doldurursunuz ha.
Eray yapmışım.
Bak dede ben de bunu doldurdum.
Gel gel de buradan toplama ya.
İyi.
Ebrar bundan ah, buradan toplama ya.
Doldurursun. Çuvalları çok doldurma.
Ebrar oradan toplama.
Olmaz. Başka çuvala koy, onlara koyma.
Orada babam babam da topluyor.
Ha.
O dışarıda
Toplamıyor yaprakları seçiyor.
Topladın mı Ebrar sen?
içtekilerini
Yaprakları topluyor. Hayır. Baba, baba ben de alayım mı burada?
Ne? Al al al. Doldur kovanı.
Ha, doldur doldur.
Daha Ebrar şuraya koyayım.
Bak doldu diyor. Alın alın alın.
Ebrar.
Ne yapacaksın mı?
Alın alın.
Burayı mı yapacaksın?
Her üstü yap.
Çıkın çıkın çıkın.
Burası daha doğru.
Var mı orada? Nerede?
Gel Ebrar.
Çıkın gelin. Çıkın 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 buradan.
Hani? Yok la burada.
Var var var.
Ne yerden orada?
Ne?
Haydi. Gelin buraya koyun.
Buralara yeter bence. Buralara gel. O çuvallar yeter. Yok hacı dur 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 dur. Tamam o birini de dolduralım. Şurada onlara bağlarız birazdan. Doldur hacı bunu da.
Ha, kilis zeytini, kilis.
Usta bağlama bağlama açık kalsın.
Benim kalsın.
Ha ha öyle duvarın dibine indir.
Niye? Tamam olur.
Tamam
Bu seneki hasat sonucu beşte bir.
Şunu.
beş kiloya bir kilo zeyt.
Tamam mı? Usta koru koru.
Evet bakın arkadaşlar.
Tamam bunu da ekleyecek. Daha eksik bu. Ondan sonra şey yapalım.
He he.
Hepsini kaldırırız şeye.
Şu, şunları şimdi getirir.
Duvarın dibine götürürük.
Lan düşen oraya çıkma kaca lan.
Boşalttınız mı kovanı Ebrar?
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz siyah zeytinle çatallıyorlar bunları, böyle tuzluyorlar. Sonra kışın tabaklarda koyuyorlar, yiyorlar.
Ne ne?
Kış zeytinliği.
Zeytin yerim ben. Dur.
Hoş geldiniz.
Ebrar oraya herkes çıkar.
Hoş geldiniz. Gamze hoş geldiniz Serdar.
Doldurdun mu? Dur hadi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün biz bahçemize geldik. Zeytin toplamaya geldik.
Abi.
Hey topladın mı?
Sadece yemeklerimizi yiyeceğiz. Bahçemizi açacağız.
He he.
Başka?
Senin çok uyalanın var.
Ebrar bize ne yemek yaptın?
Dövme.
Zeytin.
Size gönderecek
Karma.
Zeytin yaptı zeytin.
şimdi.
Biz acıktık.
Tamam gidelim yemeğimize devam edelim.
Tamam hazırla bizi çağırır.
Ebrar git lan şunlara. Ben döner
Annem şimdi doldurdu gitmeye.
Ne yapmaya mı gittin?
He.
Aha.
Şimdi balık tutmaya geldik.
Topladın mı Eray?
Şimdi balık Ebrar ikili. Şimdi demire çıkacağız
Satıl var mı?
Ha orada orada zaten.
arkadaşlar.
Kısma ağaçlarına.
Şimdi zeytinleri topluyoruz.
Sonra
Yapma Ahmet, yaprak döküyorsun,
Serde.
sıkmaya götüreceğiz değil mi?
yapma.
Şimdi yemeğimize devam ediyoruz.
Yapma.
Hadi ne gidiyor?
Ne yemek Ebrar, yemek yapmıyor ki.
Yapacağız.
Akşam yapacağız.
Akşam yapacağız, geri yapacağız.
<laughs>
Sonra ben okula gidiyorum arkadaşlar.
Okula mı gidiyorsun?
Ha.
Kaçta gidiyorsun?
İkiye sola.
Yok yok ben akşam gidiyorum.
Ana sınıfa gidiyorum ben, işteyim.
Ya gidiyorum aşağı ya al satın al. Al. Tut bunu. Ya aşağı in.
Anne.
Yavaş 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 yavaş.
Hadi ben indim açtım.
Hah.
<laughs>
Anne
Nereye götürüyorsun onu? Nereye götüreceksin?
Hatice yenge yeşiller toplarsak bir şey olur mu?
Ya satın durdu bak gitti.
Hep o. Hmm.
Eren sen satın nerede Eren?
Evet arkadaşlar, jetimize bakın.
Arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, zeytinimize bakmayın.
Hadi gidelim.
Yok akşam akşam.
Hadi gidelim. Dede. Peki mi?
Yok.
Hadi bir daha açalım.
Bir de olur Ebrar. Bunda var mı?
He.
Ya.
Usta ağaçta tek yeşil zeytin var.
Allah siyah var.
Biliyor musun sen? Bu yeşil zeytini görmüyor.
Tara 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 eline tara kendine.
Tarak verin. Böyle mi tarayacağım?
Bekle.
Bir tane ayır.
Yerine tara.
Al baba. Ay sen bir tane ver öyle satın.
Al sen yeşil zeytin
Toplayın.
Biraz düşersin yavaş yavaş.
Saksın üstüne.
Al.
O bebek.
Ben geldim.
Aa abla ben evden girip arıyorum sansür.
Balık tutmaya geldik.
Diğer taraf.
Evet sevgili takipçilerimiz, daha önceki gün topladığımız zeytinlerimizi tabii ki yorgun olduğumuz için, akşamüstü bir de olduğu için zeytinlerimizi çuvallayıp bizim pikaba yükleyip şöyle fabrikaya geldik. Tabii zeytin fabrikasını size demiştim videonun içinde. İnşallah izin verirse dedik sizlere çekimimizi paylaşacağız. Çok şükür peki izin aldık arkadaşlar. Çekimimize müsaade ettiler. İnşallah sizlere şöyle güzel bir e, zeytin fabrikasındaki e, zeytin e, döküldüğü hali, yıkandığı hali ve çekip sıkıldığı hallerini sizlere çekmeye çalışacağım arkadaşlar. İnşallah güzel bir video paylaşmış olacağım sizlere arkadaşlar. Şöyle benim getirdiğim zeytinleri size göstereyim şöyle. Mesela şöyle bizim bu yıl biraz zeytinlerimiz az verdi zaten. Şöyle çuvallar gördüğüm gibi yaklaşık şöyle on beş on altı çuval civarında var. Şöyle bidonlarımız zaten arkada. İnşallah kısmet olursa ee, umarım inşallah beşte bir ve altıda bir verirse bütün kışlıklarımızı çıkarırız arkadaşlar. Tabii ki üç dört aya paylaşacağız yağı. Şöyle çuvallarımızı birazdan, şu an önümüzde iki sıra daha var. İki sıradan sonra arkadaşlar inşallah kısmetse e, sıramız geldiğinde size şuradan göstereyim. Karşıdaki ilk kovanın içine döküp sizlere zeytinlerimizi sıkma hallerimizi göstereceğim arkadaşlar. Hey Mege Hacı. Evet arkadaşlar bizim sıramız geldi. Şu an tabelada sıram da en altta yazıyor. Şöyle.
Sıramız geldi şimdi.
Köyde yaşam. Şöyle e, büyük sıra geldiğinden dolayı şöyle e, şu an çuvallarımızı boşaltıyoruz, zeytinlerimizi şöyle yanaşayım hazneye doğru. Murat. Çuvalları karşıdakini alıyor. Bak sen niye alıyorsun? Bir kişi alın, bir kişi. Ey maşallah. İnşallah hazine dolar. Hacı durmuyor bak, çalışıyor hacı da.
Dedemiz bu sezonun başından sonuna kadar emeğini etti. Karşılığını da alacak inşallah.
Ne gelir tahmini zeytin?
İnşallah beşte bir, altıda bir olursa iyi olur.
Beşte bir gelir mi?
Geçen sene altıda bir gelmişti. Şöyle gaz bekliyor arkadaşlar. Şöyle. Makine verildikten sonra arkadaşlar yavaş yavaş makineye doğru sizlere aşama aşama göstermeye çalışacağız inşallah. Tamam Murat.
Tamam usta.
Evet arkadaşlar, kanterden çıktım geldim şöyle. Zeytinlerin döküm hazneye geldim. Hacı da başlamadı mı? Arkadaşlar birazdan inşallah çekime başlayacak. Tabii sevgili takipçiler, çok aşırı ses olduğundan dolayı e, telefondan izliyorsanız telefon seslerini kısarsanız iyi olur. Veya e, televizyon izliyorsanız televizyon sesini kısarsanız iyi olur arkadaşlar. Şöyle geçelim. He Murat. Aşırı ses var arkadaşlar. Televizyondan ve telefon seslerini kısarsanız gerçekten e, biraz rahatsız olacaksınız. Kusura bakmayın. Şöyle makineler gerçekten son sistem. Makinelerle çekim yapıyorlar. Çok kaliteli yağ e, sıkım elde ediyor arkadaşlar. Biz geçen yıl da gelmiştik buraya. Gerçekten çok güzel, süper çekimi var. Şöyle e, çay ikramlarımız da var arkadaşlar. Şöyle birazdan çay da içeceğiz. Evet, çay ikramları şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle Türk çay ikramımız da var arkadaşlar şöyle.
Geliyor bak sen de İki numara bizim. Bu kadar. Bizim bunlar. Yeşil mi? Evet. Böyle bizim zeytinimiz arkadaşlar bitti, sıkıma girdi. Tabii sıkımı da size aşamadan aşama aşama göstereceğim inşallah. Böyle.
Şöyle arkadaşlar çay, çay yıkımlarımız da var. Şöyle çay yıkımları da yapılıyor. Şöyle Murat bir bana biz e, kahvede çayımızı dolduruyor. Şöyle çayımızı aldıktan sonra arkadaşlar çay molası vereceğiz. Şöyle bizlere şu karşıdaki e, vakum makineleri karşımızda arkadaşlar. Şöyle sekiz tanesi var. sekiz tanenin en baştaki bir numara bizim. Tabi bir numara olduğuna bakmayın. Ee, sıra bize geldiği zaman o bir numaradan kolların olduğu yerden e, açılıp alt taraftan gidiyor şöyle. Şu orta sıkım makinesine doğru geçiyor. Oradan da e, en son e, yağ boşaltma makinesine doğru gidiyor. Şöyle size yakından göstereyim bir de. Kollardan açılıp şöyle şöyle yavaş yavaş sıkım makinesine geçip şöyle bu tarafa doğru gidiyor. Son aşama arkadaşlar, yağın boşaldığı yerinden şöyle tabanca ile bidonlara doldurup artık son aşamaya geçiyorlar arkadaşlar. Tabii bizim sıramız gelmedi. Birazdan geldiğinde sizlere onu da göstereceğim. Şöyle. He he değil mi?
Abi arkadaşlar yol e, sıkım haline geldi. Şöyle artık yağımızı sıkıp bunları doldurup videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Şöyle yemlerini de verdim. Gerçekten yorumlarınız çok güzel arkadaşlar. Gerçekten e, yorumlarınız için Allah razı olsun. Tüm takipçilerimizden hepinizi inşallah bir gün canlı yayın yapıp sizlere e, canlı görüşme yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. İnşallah kısmet olursa bir gün de yaparız. Tabii ki artık videomuz buraya kadar. Diğer videoda görüşmek üzere diyelim. E, Allah'a emanet olun arkadaşlar. <clears throat>